Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben işte maskeli abiniz. Bu otistik şimdi Clash Royale oynayacak. Destem budur. Evet. Görün nasıl yeniliyor. Bu videodan sonra emin olabilirsiniz ki 125 yıl daha video atmayacağım. Yani emin olabilirsiniz. Teşekkür etmeye gerek yok. Zaten bu lazım olması gereken bir şey. Oğlum botsa var ya, boşuna sevinmiş olacak. Evet. Evet arkadaşlar, bu bot. Şunu engelle. Helal olsun. Sağ helal olsun. Cadaloz kadını atalım. Ya yenilme. Düşme. Düşmüyoruz. Kalkmıyoruz. Yerimizde oturuyoruz. Götümden bir şeyler sallıyorum. Ne diyorum ben? Lan. Evet. Bir el kazanıp sonra yenilmeye hazırız. Yani kolay. Kolaydı. İki taç çektik. Güzel. Bravo'yu da bir çakalım amına koyayım. Zaten bot. Evet. Supercell'in bize layık gördüğü hediyeyi açalım. Onunu satayım. İyi bir şey gelir inşallah. Evet, Supercell'in bize layık gördüğü hediye. Yani gördünüz. Netler çıktı. Supercell.
Supercell! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin.
Neyse. Bestele bir değişiklik yok.
Oğlum bunlar bot mu lan? Harbi Hinata Minata bunlar ne oğlum? Neyse. Biz işimize bakalım. Yine yakalımlar ya. Yes. Ne o? Galiba. Aynen. Aynen. Yes be. Ulan Goblin şeyinin bu kadar şey olacağını tahmin etmemiştim. Neyse. Biz 3 taş çekmeye bakalım da. Valkür'ü de atalım. Bu da Valkür atmış. Ya oğlum. Gel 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 gel. Büyücüyü de beklemiştim ama olmadı. Kara Prens şimdi koşa koşa büyücüye vurmak için büyücüye vurmadı. Hadi be. Ulan bunlar da bir iş yapamadı ya. Evet. Bir taç şimdiden çektik. Sağlık olsun. Yarasını koçunu. Hadi. Hadi. 3 taç. 3 taç. 3 taç. 3 taç. 3 taç. Hay Allah belanı ya. Orada kaldık ya. Ben şey. Bu kadar şey olamam ya. Arkadaşlar biraz toksik olmak da önemlidir. Neyse. Bir değiştirsin var da. Değiştirsem mi? Yarasalar. Yarasalar önemlidir. Yani. Ya yarısı gitti yarasalar ya. Nasıl olacak? Ejder. Ya koç. Oğlum. Çok kısımda kesin. Bunun için bayağı bir Bir tane bırakayım. Neyse, iki tarafa. Ben sana attım ya, ben bunu atarım. İki kere garanti. Sen attın. Karşılıklı olmak önemlidir arkadaşlar. Bak işte olmuyor. İksir, alo. İksirin pingi var arkadaşlar. Böyle şeyler yaşanıyor Clash Royale'de. Yani dolması bir saat alabiliyor da. Biz de iki tarafa alıyoruz böyle. Hay Allah ya. Neyse onu da Bak size helal olsun lan. Verdiğim paranın kıymetini biliyorum ha. Ya ben niye bu kadar salak oynuyorum? Bu benden de salak. Hadi yarasa. Yarasa dedim, kara prens. Heh. 3 tacı da çektik böyle. Vallahi Supercell böyle bir şey yapmışsın, boş ver. Biz bunları nerede? Yani hiç altına ihtiyacım yok. Bana lazım. Atak ya. 20 dakika olana kadar. Oğlum bu isimler ne ya? Master Pickle ne? Arkadaşlar şu dünya... Ya hay parmağını. Şu dünyada Goblin fıçısına iskelet ordusu atan tek kişi ben olabilirim. İskelet ordusu yani oklarım olmayınca iskelet ordusu atarım. Her zaman. Bu hiç değişmez. Abi ilk başta bot dedik de adam gerçekçi oynamaya başladı birader. Aha, aldık. Adam da bir ping var da bizde de var gibi. Biz bir tarafı unutuyoruz. Adam bir tarafı unutuyor.
Neyse o kule tamam. O kule tamam. Sıkıntı yok. O kule tamam dedim. Tamam, bitti. Oğlum ben üst üste kaç maç kazandım? Bir tane daha taç sandığı. Ne tacı? Altın sandığı. Aha, altın yine. Ha tamam, varmış. Evet. 15 taş. 5 milyon. 2 3 47. Gün dedi ne ya? Tek taş. Evet. Neyse arkadaşlar, videodan çıkabilirsiniz. Zaten 20 dakikaya yakın oldu. Allah'a emanet olun. Son olarak sakın benimle vs gelmeyin.